Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Yine Arapça derslerle devam ediyoruz arkadaşlar ve bugün çok önemli bir ders işleyeceğiz arkadaşlar. O da fiildir. Fiillerin kök harflerin özellikleriyle başlayacağız arkadaşlar. Genel bilgilere verelim arkadaşlar. Bunlar çok önemlidir. Arapçada fiillerin yapısı, Arapçada fiillerin baştan, ortadan ve sondan ek alırlar. Bu eklerlerle fiillerin çekimleri yapılır ve böylece değişik anlamlar kazanmaktadır. Bu çekimlerde fiilin esas olan kökü kaybolmaz. Kök harfleri ek olarak ilave harfler aldıklarında hareketleri çeşitli değişikliklere uğrar. Her kelime kalıbının kendine özgü okunuş biçimleri vardır. Devam edelim. Arapçada fiiller kök harflerine harf ilavesi yapılıp yapılmama durumlarına göre ikiye ayrılmaktadır arkadaşlar. Birincisine mücerred yani ilavesiz fiiller deriz. İkincisine arkadaşlar mezid fiiller. Bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Üzerinde altını çiziyorum ve sürekli duruyorum. Çünkü ilerleyen derste özellikle sarf derslerde ve çekim derslerde karşımıza epeyce bunlar çıkacak. O yüzden şimdiden bir dikkatli bir biçimde dinlemeye çalışalım. Devam edelim. Mücerred fiiller herhangi bir harf ilave edilmemiş ve harfleri fiilin asli kök harflerinden ibaret olan fiillerdir. Arapçada mücerred fiillerin kök harflerin sayısı büyük çoğunlukla 3'tür. Çok az sayıda 4 harfli mücerred fiiller de bulunmaktadır. Fiiller mücerred hali mazi geçmiş zaman el-madi şeklinde telaffuz ediyoruz Arapça olarak. Fiilin üçüncü eril şahıs anlamına taşır. Huva. Bunu da göreceğiz. Örneklere geldik arkadaşlar. Mücerred fiiller üç harfli mücerred fiiller. Örneği içti, şariba, oynadı, laiba, döndü, raca'a, uzaklaştı, bauda. Dörtlü harfli mücerred fiiller arkadaşlar. Teskin etti, tom'ana, tom'ana, titredi, kaş'ara, kaş'ara, saçtı veya dağıttı, ba'thara, ba'thara, topladı, bir araya getirdi, askara, askara şeklinde telaffuz ediyoruz arkadaşlar. Arapçada üç harften oluşan fiillere fulasi yani üçlü dört deriz arkadaşlar.
Dört harften oluşan harfler ise arkadaşlar dörtlü denilmektedir. Yani rubai telaffuz ediyoruz. Üçlü harflerin kök harfleri sembolik olarak F, A, Lam denir arkadaşlar. Yani F, Ayn ve Lam. Bu üçlü harfler de arkadaşlar kök harfler diyoruz. Genelde faala biçimde karşımıza çıkar. Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Buna üçlü vezin denir. Fiillerin ortak sembolü faala şeklinde temsil edilmektedir. Bazı vazinlere gelelim arkadaşlar. Mesela celasa faala veznindendir. Laiba faila vezindendir. Ba'uda faula vezindendir. Dörtlü mücerret fiillerin kök harfleri sembolik olarak yine fa, a, lam şeklinde geçiyor. Yani f, ayn ve lam ve bu harfleriyle gösterir. Buna dörtlü vezin denilmektedir. Fa'alala şeklinde geçiyor arkadaşlar. Dörtlü vezinler için. Mesela fa'alala vezin tarcama şeklinde örnek verebiliriz. Çevirmek. Mezit fiillere geldik arkadaşlar. 3 veya 4 harfli mücerret fiiller bazı ekler alarak bir takım yeni fiil kalıpları oluştururlar. Bu fiillere 1, 2 veya 3 harf ilave edebilmektedir. Bu fiillere artırılmış, ilave yapılmış mezit fiiller denilmektedir. Örneklere bakalım arkadaşlar. Mücerret fiiller bunlardır arkadaşlar. Daha önce yukarıda bunlar gördük. Mesela alima bildi. Mezit fiili ise allama şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Burada ek olarak hangisi eklendi? Şedde burada. Allama. Haraca mücerret sulasi çıktı. Ahraca çıkardı. Burada hemze ekledik. Azina izin verdi. İsta'zana izin istedi. Hamze, kesreli hamze ve sin ekledik. Dahraca yuvarladı arkadaşlar. Rubai mücerred. Tadahraca yuvarlandı şeklinde telaffuz ediyoruz. Bunlar arkadaşlar detaylı bir biçimde yine söylediğim gibi ilerleyen derslerde göreceğiz. Yeter ki takipte kalın. Yine kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Önemli noktalara geldik arkadaşlar. Örnek fiillerde görüldüğü gibi Arapçada fiiller baştan ve ortadan ilave ekler olarak değişik kalıplar oluşturmakla ve bu yeni kalıplarla fiillerin manaları değişmektedir. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Aynı anda fiillerin sonuna şahıs takıları da eklenir. İsimlerde de ilave harfler ve hareket değişiklikleriyle yeni kalıplar elde edilir. Bu nedenle Arapçada arkadaşlar kelimenin kök harflerini tanımak çok önemlidir.
Bunu tanımak için derslere katılabilirsiniz. Nahu veya sarf kitaplara da bakabilirsiniz. İnternette de bakabilirsiniz veya Arapça sözlük kitaplara da başvuruda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardır arkadaşlar. Bir sonraki derste yine size bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.